Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi ve geleceğin memuru, yine yepyeni bir videoyla karşındayız. Sayı kesir problemleri bitti ve bugünden itibaren sayısal mantık problemleriyle devam edeceğiz. Bugün sayısal mantık problemlerini yaptıktan sonra yarın da farklı bir konuya geçeceğiz. Sayısal mantık problemlerini çok daha detaylı daha sonra işleyeceğiz zaten. Bugün biraz daha temel orta seviye dediğimiz sorularla başlayacağız. Hatta ilk başlığımız semboller ile sayıların ilişkilendirilmesiyle ilgili sorular. Zaten elinizde kaynak var ve bu kaynaktan siz de kaç başlık altında incelediğimizi görüyorsunuz. Bugün başlayalım. Bu temel orta seviye neler çıkabilir karşımıza birlikte görmeye çalışalım. Faydası olur inşallah diyelim. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki karelerin içine rakamlar, üçgenlerin içine de toplama, çıkarma ve çarpma işlemleri yazılıyor denmiş. İşlemler döngüde yer aldığı sıraya göre öncelik kazanıyor ve çıkan sonuç ekrana yazılıyor imiş gibi örnek verilmiş burada. Örneğin dört ile ikinin arasında çarpma işlemi var. O halde dört kere ikiden sekiz dedik. sekiz oluşan sekiz ile üçün arasında çıkarma işlemi var. O halde sekiz eksi üçten beş gelir. Ve oluşan beş ile yedinin arasında toplama işlemi var. O halde beş artı yediden on iki olmuş burada. Gelin bu sıraya göre aşağıyı toparlayalım o halde. altı ile ikinin arasında çıkarma var. Demek ki altı eksi ikiden dört. Sonra dört ile yedinin arasında toplama var. Demek ki dört artı yediden on bir. on bir ile üçün arasında çarpma var. Demek ki on bir çarpı üçten buraya ne yazılacak? otuz üç yazılacak demek mümkün olur. Geldik bir başka soruya. İki farklı şekil verilmiş. İki farklı kalp, biri kırmızı, biri mavi. Ve bu semboller nasıl tanımlanmış? Kırmızı içine yazılan iki basamaklı sayıyı rakamları toplamına bölerken mavi de iki basamaklı sayıyı x eksi y'ye rakamları farkına bölüyormuş. O halde hemen bunları ayrı ayrı yazalım. Burada yirmi yedi bölü iki artı yedi yazacağız ki yirmi yedi bölü dokuzdan üç gelecek. Burada da elli dört bölü beş eksi dört yazacağız ki bu da elli dört bölü birden elli dört gelecek. üç bölü elli dördü sadeleştirirsek de bir bölü on sekiz olur. Geldik üçüncü soruya. İki basamaklı K L doğal sayısı için bir, yine bir sembol tanımlanmış. K L'nin ederi neymiş? K L artı K eksi L'ymiş. Hatta şunu toparlayalım. Bu nedir? on K artı L artı K eksi L olur ki artı L eksi L gider. Buradan on bir K olduğunu söyleyebiliriz. O halde bu ilk onlar basamağındaki rakamın on bir katı yansıyacak ki örnekte aynı şey yaşanmış. yirmi dokuz artı iki eksi dokuzdan onlar basamağında iki varken burası on bir katı yani yirmi iki olmuş. O halde bu A B kırk dörde eşit ise bu A B'nin e, en çok değeri sorulmakta. A önemli burada, B'nin bir önemi yok. O halde on bir A'nın ederi kırk dört olur ki A buradan dört olur. A dört iken A B'nin en büyük değeri soruluyor ki B'nin hiçbir önemi yok. O halde B'ye verebileceğim en büyük değeri vermeliyim. Cevabımız ne olacaktır? Buradan kırk dokuz olacaktır diyeceğiz.
Bunun gibi birçok soru üretilebilir ki zaten bir tane temel orta soru gelebiliyor sınavlarda. A B C üç basamaklı sayısı için yine bir sembol verilmiş. E, neymiş? E, A üzeri B artı C biçimde tanımlanmış. O halde bunun ederi nedir? üç üzeri iki artı beş olarak yazılabilir ki bu da dokuz artı beşten ne olacaktır? on dört olacaktır diyeceğiz. Bunları dikkatli okumak ve telaşsız okuyup çabucak yapmak gerekiyor bu tarz soruları. Şimdi gelin biraz da geometrik şekillerin içine yazılan sayılar ve sudoku biçimdeki sorulardan bahsedelim. Bu bazen birazcık daha zorlayabiliyor, onu da söyleyelim. A, B ve C farklı birer doğal sayıdır demişiz ve A artı B artı C toplamını sormuşuz. Bakın burada satır ve sütunun kesişiminde yer alan ifade onların toplamıdır. Çünkü bu bir toplama işlemi. Burada A ile B'nin toplamı C'ymiş. O halde A artı B'nin ederi C'dir diyebiliriz. C ile C'nin toplamı neymiş? Yani iki C'nin toplamı altıymış. O halde C buradan üç gelir. C üç ise A artı B de üçtür zaten. A artı B artı C de üç artı üçten kaç gelecektir? altı gelecektir. Geldik bir sonraki soruya. Yukarıdaki kutucuklara birden başlanarak ardışık tek sayılar yerleştirilmiş. dokuzuncu satırın en sağındaki sayı. Bu ifadeyi daha önce de bahsetmiştik size. Ardışık tek sayılar bu şekilde piramit biçimde yerleştirilirse şuna bakacağız. Her satırın tam ortasında yer alan sayıda ya da bölgede, bazen tam ortasında sayı yer almaz. O satır numarasının karesi yer alır. Birinci satırda birin karesinden bir, ikinci satırda ikinin karesi dörttür. Tam üç ile beşin arasında dört noktası vardır. Burada yer almasa da. Üçüncü satırda üçün karesi dokuz, dördüncü satırda dördün karesi on altı vardır. Tam on beş ile on yedinin arasında. Böyle gidiyor bu. Bize sorulan ne? dokuzuncu satır. O halde dokuzuncu satırda kaç sayı var? Onu da bakalım. Her satırda görüldüğü gibi satır numarası kadar sayı var. O halde dokuzuncu satırda dokuz tane sayı vardır ve tam ortasında dokuzun karesi seksen bir vardır. En sağında seksen üç, seksen beş, seksen yedi ve seksen dokuz vardır diyerek bu kısmı da halledebilir kardeşlerimiz karşılarına böyle bir soru çıkarsa. Geldik yedinci soruya. Yukarıdaki tabloda sayılar kutucuklara yerleştirilirken her bir sütunun A ve B satırlarında bulunan sayıların toplamı C satırında bulunan sayıya eşitmiş. Örneğin A sütununda A ve B satırlarında bulunan sayıların toplamı C satırında bulunan sayıya eşitse o zaman on iki artı sekizden burası yirmidir. O halde altı artı x'ten burası altı artı x olarak yazılabilir. Burası boş olduğu için y'nin ederini şu anda yazmıyoruz. Her bir satırın A ve B sütunlarında bulunan sayıların çarpımı C sütununda bulunan sayıya eşittir. Yani burada A satırında örneğin on iki ile altının çarpımı buraya yazılabilir yetmiş iki. sekiz ile x'in çarpımı buraya yazılabilir sekiz x. O halde y'nin ederini iki türlü bulduk. yirmi çarpı altı artı x olarak yazabiliriz satır bazında gidersek. Sütun bazına gidersek de az önce yetmiş iki artı sekiz x olarak da yazılabilir. İkisi aynı şey zaten. O halde buradan x'i ve y'yi bulabiliriz.
Bakalım. Y eşittir yirmi artı yirmi çarpı altı artı x'e ya da aynı y eşittir yetmiş iki artı sekiz x'e dedik. Şu ikisini birbirine eşitledik. Hatta şunu içeriye dağıtalım. yüz yirmi artı yirmi x eşit olur yetmiş iki artı sekiz x'e. Ki buradan da ne gelecektir? on iki x eşittir eksi kırk sekiz gelir. X de buradan eksi dört gelir. X'e eksi dört bulduk. Şuraya eksi dört yazsak eksi otuz iki gelir. O halde y de buradan kırk olur. yetmiş iki eksi otuz ikiden ikisinin toplamı sorulmuş. Toplamı da otuz altı gelecektir. Bu temel orta değil, biraz orta zor arası bir soruydu bu arada. Geldik sekize. Şekildeki kenarları üzerinde altı tane kare bulunan bir üçgen gösterilmiş. Üçgenin kenarları üzerine bulunan sayıların çarpımı eşit olacak biçimde bir, iki, üç, dört, altı ve on iki sayılarının her biri karelerin içine yazılıyor. Mavi karelerin içindeki sayıların toplamı sorulmuş. Bakalım. Yani şu kenarın çarpımı neyse bu kenarın çarpımı da aynı, bu kenarın çarpımı da aynı olacak şekilde ilerlemeye çalışacağız. Hemen bakalım ne yazabiliriz diye. Örneğin burada bu çarpım ne olabilir diye baksak on iki var, altı var. Belki yetmiş iki olabilir. yetmiş iki diğer türlü altı kere dört kere üçten de sağlatabiliriz. Başka nasıl sağlatabiliriz? Bir yetmiş ikiden başlayabiliriz aslında. on iki, altı ve bir. Şuraya bir on iki yazarsak ama ne olur? Büyük ifade bu dengeyi bozabilir. on ikiyi ortaya bir yere yazmak lazım. on ikiyi şuraya yazsak o halde. Şunu şeyini de değiştirelim, rengini de değiştirelim. Çok görünmüyor şurada. Evet, şuraya on iki yazsak örneğin. E, burası bir olsa, burası altı olsa yetmiş ikiyi burada sağlatmaya çalışıyoruz. E, buradan başka ne yapabiliriz diye baksak. yetmiş iki ama şuradan sağlanmaz değil mi? O halde yetmiş iki değil de başka ne sağlatabiliriz? Daha düşüğünü yirmi dördü sağlatabiliriz. Çünkü burada altı kere dört kere bir de yapılabilir. on iki çarpı iki çarpı bir de olabilir. O halde onu deneyelim. Şurası iki olsa on iki çarpı iki çarpı birden yirmi dördü sağlattık. altı, dört ve üç kaldı elimize. Buraya iki çarpı yirmi dört olması için üç ve dört lazım. Ve altımız var. O halde şuraya altı yazsak, şuraya dört yazsak yirmi dört, şuraya da üç yazsak sanırım yirmi dördü sağlattık. Biraz deneme yanılmayla yapılabilecek sorular bunlar ama bazen e, vakit de alabiliyor. Hani çok basit bir şeyi görmezden e, o an gözümüzden kaçırabiliyoruz. Sıkıntı olabiliyor ve bunun toplamı ne oluyormuş işte böyle baktığımız zaman iki ile dörtten altı olurmuş diyeceğiz. Geleceğiz dokuza. Yukarıdaki şekilde kutucukların içine yazılan sayılar aşağıdaki kurallara göre yazılıyor imiş. Dikey sırada yukarı doğru çıkıldığında her sayı bir alt kutucuktaki sayının dört fazlası. O zaman dört fazlası ise demek ki şurada bir sıfır varmış. O halde burası sekiz olacak diye gidiyor. Ama daha yukarısı yok, burada kalıyoruz.
Yatay sırada sağa doğru gidildikçe her sayı bir solundaki sayının iki katı. O zaman bir solundakinin iki katı burada, burası dört demek ki. O halde burası da iki. Hatta dört fazlasıysa şuraya devam edebiliriz. Demek ki burası sekiz, burası on iki, burası on altı oldu zaten. Yeşil kutucuklarda bulunan sayıların toplamı iki var, on iki var, on altı var. Toplayacak olursak otuz gelir diyeceğiz. Ve geleceğiz bir diğer soruya. Bazı hücrelerine yazılan sayıları verilmiş olan yukarıdaki gösterilen üç çarpı üç dokuz birimlik karenin her hücresinde bir sayı bulunmaktaymış. Bu karenin her satırındaki, her sütundaki ve her köşegenindeki sayıların toplamı aynı sabit sayıya eşit olduğuna göre bu sabit sayı sorulmuş. Hemen bakalım o sayı ne olabilir acaba diye. E, ortaktan başlasak köşegen belki işimize yarar. Buraya x desek biz köşegenin toplamını altı artı x artı yirmi dörtten otuz artı x dedik aslında. O zaman hepsinin toplamı otuz artı x. E, şu sütuna baksak yirmi bir var, x var, yirmi bir artı x. otuz artı x'e tamamlamak için buraya dokuz lazım. Satır da yine aynı sayıya eşit olduğu için yirmi dört artı dokuz artı on ikiden burası kırk beş. O halde hepsi kırk beş demek ki. E, o eşit olan sayı soruluyor. O sabit sayıyı bulduk. kırk beşmiş diyeceğiz. Buralarda lütfen çok fazla buraya A buraya B deyip fazla denkleme boğmayın. Tek bilinmeyen üzerinden gitmek çok daha faydalı olacaktır sizler için diyelim. Onun altını çizerek geçelim. Küçük küçük dediğim gibi hepsinden kaç tane örnek vereceğiz size. Şekil, yetenek, açınım, kesme, katlama ve üst üste bindirme soru başlığına. Aşağıdaki şekillerden hangisi bir küpün açınımı olamaz demiş. Şimdi küpü e, hayal ettiğinizde sonuçta birbiri üzerine şöyle kapanan bir dört tane şey var aslında. Yüz var. Bir de sağlı sollu, e, sağ, onu sağdan ve soldan veya üstten ve alttan karşılıklı olarak yazılması gereken e, iki tane farklı kutu var. Dolayısıyla bunu katladığınız zaman bir küp elde edebilirsiniz. Yani dört tane burada görüldüğü gibi, şuraların hepsi görüldüğü gibi e, kutu olacak. Bunlar bir e, nasıl diyelim ona, sağ ve solu boş olan bir küçük silindirimsi bir yapı oluşacak tabii, köşeli olacak biçimde. Bir de sağlı sollu kapatacak onları. O yüzden sağında ve solunda birer tane karenin olması lazım ki küp kapanabilsin. Bunlar hepsine bu sağlanmış ama E'de böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bu bir küp açınımı olamaz diyeceğiz. Geleceğiz on ikiye. Yüzleri birden altıya kadar numaralandırılan küplerin açılımları yapılmış ki açılım soruları genellikle küpler üzerinden sorulur. Buna göre aşağıda açılımları verilen küplerin hangisinde çift sayıların bulunduğu yüzler ortak bir köşede kesişir? Bakalım.
Bunu kapattığımız zaman iki ve dört ortak bir köşede kesişecek ve altı şurada birin hemen karşısında olacak ve burada altı, hatta şöyle söyleyelim nasıl olur o. iki şurada, dört şurada, altı da hemen birin altında olacak. Yani şuraya altı yazsak aşağıdan aynı şey olur. Dolayısıyla bunların üçü de iki, dört ve altı ortak köşede kesişir demek mümkün. O yüzden cevabımız buradan ne olacak? A olacaktır. on üçüncü soruda Ahmet kare şeklindeki bir kağıdı aşağıda gösterildiği gibi köşegeni üzerine katlamış birinci şekilde ve daha sonra şekil ikide gösterilen kırmızı kısmını kesip atmış. Ahmet kağıdı ilk konumuna geri getirdiğinde aşağıdaki görüntülerden hangisi oluşur denmiş. Burada bu tip sorularda ne yapacağız? İlk konumu şu şekilde çizeceğiz ve kesilen kısmın simetriğini bu şekilde çizmemiz gerekiyor. Kesilen kısmın simetriğini çizdiğimiz zaman zaten şöyle bir şekil oluşacak. Hatta şöyle boyayalım. Şurası şöyle mavi olacak. Kesip attığı için ortası da beyaz kalacak. Demek ki şuradan C gibi bir görüntü elde edilebilir diyeceğiz. on dörtte de yine benzer bir soru var. Aşağıda köşelerine A, B, C ve D harflerinin verildiği kare biçimdeki bir kağıdın iki adımda dörde katlanmasının süreci gösterilmiş. Burada önce sağdan sola katlamışız. Daha sonra da şu A, B, C, D üst üste bindiğine göre aşağıdan yukarı katlamışız. Birinci adımda kağıt sağdan sola, ikinci adımda aşağıdan yukarı katlanıyor ve A, B, C, D yazan köşeler üst üste getiriliyormuş. Daha sonra kağıdın konumu değiştirilmeden bazı parçalar kesip çıkarılıyor görüldüğü gibi. Ve kağıt açılıp ilk konuma getirildiğinde de şu şekil oluşuyor imiş. Buna göre kağıdın açılmadan önceki hali sorulmakta. Hemen bakalım. Bu acaba hangi şeklin açılmış halidir diye. Sonuçta dörde katlandığı için bunu tekrar biz burada olduğu gibi dörde katlasak, önce şöyle katladığımızda şu kısmı göreceğiz. Sonra yukarı katladığımızda şu kısmı göreceğiz. Yani sadece şu kısma dikkat ederseniz ki orada birazcık gerçi şöyle yapalım. Ee, şurası ve şurası olur. Yani şöyle bir şekil. Şurada bir çeyrek daire. Şurada bir tane kare olacak şekildeki bu nerede yer almış hemen bakalım. D şıkkında yer almıştır diyeceğiz. Yine bu tarz sorularda karşımıza çıkabilecek bir yapı var. üç şeffaf karesel kart üzerinde kırmızı kalemle farklı şekiller çizilmiş. Daha sonra bu kartlar üst üste getirilerek yeni desen görüntüleri elde edilmiş. E, aşağıdaki görüntüler altında numarası yazılı olan kartların üst üste getirilmesiyle elde edilmiştir. Ve iki numaralı kart hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada bir ve ikide dikey ve çapraz çizgiler var. bir ve üçte yine dikey varsa o zaman ortak olan demek ki bire aittir diyebiliriz. bir budur demek mümkün. Biz ikiyi arıyoruz. bir ve ikide o halde şunlar var ise demek ki iki şöyledir demek ki mümkün. Hatta üçe de bakalım. üç de o halde demek ki şöyle bir şey. Şu bir ve üçte biri e, görmezden gelirseniz üçte şöyle bir yapı var ki iki ile üçü birleştirirseniz de zaten şöyle bir durum oluşur. Demek ki iki buradan neymiş? D şıkkında yer alan şekilmiş diyeceğiz. Geleceğiz on altıya. Yukarıdaki şekilde yarıçapları sırasıyla iki R, R ve dört R olan, hemen yazalım. iki R, R ve dört R olan A B C çarkları gösterilmiş. Çarklar yukarıda gösterildiği konumdayken B çarkı ok yönünde bir tam tur dönüyor. Bu tarafa doğru bir tam tur dönerse o halde bu tam terse doğru döner. Bu da bu tarafa doğru döndüğünden dolayı şöyle, bu da yine tam terse doğru döner. Ne kadar döner? Ee, yarı çaplı dönme sayısı ters orantılı. Bu bir tur dönerse bu dört katı kadar e, yarı çapa sahip olduğu için çeyrek tur. Bu da iki katı kadar yarı çapa sahip olduğu için yarım tur döner. B'nin görünümünde bir değişiklik olmaz tam tur attığı için. E, bu diğer sola doğru yarım tur atarsa burada da bir değişiklik olmaz. Çünkü zaten yarı yarıya mavi ve kırmızı. Belirleyecek olan belki de C'dir. Bu bu tarafa doğru çeyrek tur atarsa şurası mavi, e, burası kırmızı, burası mor, burası da çeyrek tur attığı için yeşil olacak. Yani şöyle bu tarafa doğru gidecek. Buradan bakalım hangisinde var. Şurasının mavi olduğu, kırmızı, mor ve yeşil şurada sağlıyor. Burası zaten aynı, bu da aynıysa demek ki D'ymiş diyeceğiz cevabımıza. Ve geleceğiz örüntü ya da kurallı tekrar içeren sorularla ilgili şöyle birkaç tane örnek paylaşımına. Yukarıdaki kutucuklara sayılar belirli bir kurala göre yerleştirilmiş. Yetmiş üç numaralı kutudaki sayı. Şimdi burada ne yapacağız? Aslında ardışık sayılara buna benzer sorular göstermiştik. Bir kural, bir örüntü elde edeceğiz. Hemen bakalım. Bir dört artış var. Sonra bir e, kaç artmış buradan? Bir beş artmış. Sonra tekrar bir dört, sonra tekrar beş, sonra tekrar dört diye gidiyor. Bir dört, bir beş artıyor. Şöyle düşünsek. iki sayıda bir, dört artı beşten dokuz artıyor. on ikiye sonra tekrar dokuz artıyor diye. O zaman birinci, üçüncü, beşinci, yedinci diye gidip yetmiş üçüncü kutuya o şekilde ulaşalım. Burası üç, dokuz arttı on iki, dokuz arttı yirmi bir oldu diye. birden yetmiş üçe kaç kutu sonrasına gidiyoruz? yetmiş iki kutu sonrasına gidiyoruz. Peki iki kutuda bir, dokuz, dokuz artıyorsak yetmiş ikiyi ikiye bölsek otuz altı defa dokuz ekleyeceğiz. Nereye? Başlangıca. üç başlangıcımız ve bunun üzerine otuz altı tane dokuz eklememiz lazım. Şuraya bakalım hemen. üç yüz altmış eksi otuz altı ile bulabiliriz. üç yüz yirmi dört gelir sanırım. Ee, bir de artı üçümüz var. üç yüz yirmi yediymiş demek ki yetmiş üç numaralı kutudaki sayımız.
Geldik on sekize. Şimdi bakalım on sekizde bizi ne bekliyor? Yukarıdaki kutucukların bazıları turuncuya boyanarak bir desen elde edilmiş görüldüğü gibi. Turuncuya boyalı kutu sayısı doksan ise beyaz boyalı kutu sayısı sorulmuş. Şimdi burada bir orantı bulmamız, keşfetmemiz lazım. Burada da düşey düşey bakıp tekrar aramaya çalışacağız. Bakın ilk kutuda iki turuncu iki beyaz, ikinci kutuda üç beyaz bir turuncu. Sonra tekrar iki turuncu iki beyaz, sonra üç beyaz bir turuncu diye gidiyor. O zaman iki sütunda bir tekrar var. Hatta birinci ve ikinciye bakalım. Burada neydi? iki turuncu iki beyaz var idi. Burada da bir turuncu üç beyaz var. O halde her iki kutuda bir üç turuncuya karşılık beş beyaz var diyebiliriz. Birimdeki oran sonuçta homojen gittiğinden dolayı totaldeki orana eşittir. E, turuncuya boyalı doksan varsa, doksan tane turuncu varsa toplamda karşılığında üç turuncuya beş beyaz olacak şekilde beyaz vardır. üç turuncuya beş beyaz düşüyorsa doksan turuncuya otuz katına çıkıyor burası. beş kere otuzdan yüz elli tane beyaz e, kutucuk vardır demek mümkündür. on dokuzuncu sorudayız. Meryem birden başlayarak ardışık doğal sayıları yukarıda gösterildiği gibi her satırı farklı bir renge boyamış bir tabloya yazmaya başlıyor imiş. Ve iki bin yirmi bir sayısının bulunduğu satır hangi renktir diye sorulmuş. Hemen bakalım. Şimdi burada kaçta bir tekrar ediyor buna bakmak lazım. bir, iki, üç, dört, beş dedikten sonra aslında düzenek altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyor. Ve tekrar burada on bir, on iki, on üç diye gidecek. O halde her dört sütunda bir sonuçta on tane sayı yerleştiriyoruz. Ya da her iki sütunda bir aslında her beşlik sayı yerleştiriyoruz. O halde bir, on bir, yirmi bir, otuz bir gibi sonu bir ile biten bütün sayılar burada ilk satırda yer alacak ki o da zaten turuncu renk ve biz de bundan dolayı turuncudur diyeceğiz. yirminci soruya geldiğimizde bir fraktal var burada. Yukarıda gösterilen desen her bir adımda kurallı biçimde eklemeler yapılarak çubuklarla oluşturulmuş. Buna göre bu desenin altıncı adımda kullanılan çubuk sayısı. Hemen bakalım. Birinci adımda üç tane çubuk var iken ikinci adımda üçün üzerine üç çarpı üç çarpı üç, üçün karesi eklenmiş. Peki üçüncü adımda üçün üzerine üçün karesi vardı zaten. Her bir üçten bir e, burada dokuz daha çıkmış. O halde üçün dokuz dokuz dokuzdan yirmi yedi olduğu için üçün küpü eklenmiş. O halde dördüncü adımda bir üç üzeri dört eklenecek. Beşinci adımda üç üzeri beş eklenecek. Altıncı adımda üç üzeri altı eklenecek diye gidebiliriz burada. Buradan toplama yapacak olursak üç artı dokuz artı yirmi yedi artı seksen bir, daha sonra iki yüz kırk üç ve yedi yüz yirmi dokuz şeklinde. Toplayalım. üç, dokuz, buradan yedi, on dokuz, yirmi, yirmi üç, otuz iki geldi. Elde var üç.
beş oldu elde ile beraber. Hatta eldeyi sonra toplayalım. on, on altı elde ile beraber on dokuz, dokuzu yazdık. Buradan elde var bir. Burası da on etti. bin doksan ikiymiş altıncı adımda kullanılan çubuk sayısı diyeceğiz. Ve geleceğiz yine bugünlük son başlığımıza. Hangi başlık o? Tekrar şey yapalım. Özel sayı ve şifreleme soruları. Bununla alakalı da dediğim gibi orta zor sorularla çözeceğiz daha sonrasında ama bugün sınavda çıkabilecek ayarda ama nispeten temel orta soruları şöyle tekrar bakalım bir. Birden büyük bir pozitif tam sayının çarpımlı sayısı aşağıdaki gibi bulunur imiş. Sayı beş ile çarpılıyor. Elde edilen sayının rakamları toplamına bir ekleniyor. Elde edilen sonucun iki katı bu sayının çarpımlı sayısı imiş. Buna göre on üç sayısının çarpımlı sayısı on iki sayısının çarpımlı sayısından kaç fazla? on üçe ve on ikiye ayrı ayrı bakalım. on üç için ne yapacağız? Önce beş ile çarpacağız. altmış beş. Sonra elde edilen sayının rakamları toplamına yani altı artı beşe bir eklenir. O halde on iki bulunur ve elde edilen sonucun iki katı yani yirmi dört on üçün çarpımlı sayısıymış. Bir de on iki için bakalım. Bunu yine çarpacağız beş ile altmış gelecek. Rakamları toplamına yani altı artı sıfıra bir ekleyeceğiz. Buradan altmış bir gelecek. Ve e, buradan da rakamları toplamına bir ekleyeceğiz. altmış bir gelmeyecek tabii ki. yedi gelecek. Ve bunda iki katı on dört olacak. Aradaki fark ne kadardır? ondur diyeceğiz. Dikkatli okuma sorusu aslında. yirmi ikiye bakalım. Bir beş basamaklı K L M N P sayısının kontrol sayısı olabilmesi için aşağıdaki koşulları sağlaması gerekmekte imiş. N sayısı K artı L artı M toplamının dört katının ona bölümünden kalana eşit olmalıymış. P sayısı da K L M N toplamının üç katının ona bölümünden kalana eşit olması imiş ki ona bölümünden kalana aslında birler basamağındaki rakam demek. Buna göre beş, iki, dört, N, P sayısı bir kontrol sayısıysa N artı P soruluyor. Şimdi beş yüz yirmi dördü yazdıktan sonra N nasıl bulunuyordu? N sayısı bu üçünün e, toplamının dört katının ona bölümünden kalan yani birler basamağındaki rakam. Şunları toplasak o halde N beş, iki, dört toplarsak e, on bir gelir. on birin dört katı kırk dörttür ve bunun ona bölümünden kalan dörttür. O halde burası dört olacak. Ve e, P de K L M N toplamının yani beş, iki, dört, dört iki toplarsak on beş gelir. on beşin üç katının yani kırk beşin ona bölümünden kalan ki o da son basamağı beştir. O halde burası beş olacak. Biri dört, biri beş çıktı. E, N ve P'nin toplamı sorulmuş. Bu da dokuzdur diyeceğiz kardeşlerimize. Ve geleceğiz bugünün son sorusuna. Mehmet öğretmeninin verdiği proje ödevi için hazırladığı şu tanımı yapmış. dört basamaklı bir K doğal sayısını oluşturan rakamların karelerinin birler basamağındaki rakamlar bu rakamlarla aynı sırada yan yana yazılırsa K doğal sayısının karesel yansımasını oluşturur. Biraz e, şey bir soru, böyle e, İlk okuduğunuzda bir daha okumayı gerektiren bir soru. Ama örnekte biraz daha rahat anlaşabiliyoruz bu tip sorularda. Tekrar okuyalım. dört basamaklı bir K doğal sayısını oluşturan rakamların karelerinin birler basamağındaki rakamlar. Yani iki, dört, beş, dokuz var, iki bin dört yüz elli dokuz. Burada e, rakamların kareleri ikinin karesi dört, dördün karesi on altı ama biz altıya bakacağız. beşin karesi yirmi beş ama biz birler basamağı için beşe bakacağız. dokuzun karesi seksen bir ama biz burada bire bakacağız. Bu dört, altı, beş, bir e, karesel yansıması oluyor imiş. Buna göre karesel yansıması bin dört yüz altmış dokuz olan en büyük K sayısı. Şimdi bin dört yüz altmış dokuz ise bir, dört, altı, dokuz ise o halde e, bu bir, bir sayının karesinin, bir rakamın karesinin birler basamağındaki rakam ve ben en büyük olsun istiyorsam e, karesinin birler basamağı bir olan kimler var buna bakmalıyım. dokuz var zaten değil mi? seksen bir olacak şekilde. Demek ki buraya dokuz yazabilirim. Son basamağı ya da birler basamağındaki rakam karesinin dört olduğu kim var? E, iki var, ikinin karesi dört. üçün karesi, hatta şöyle yazayım. e, ikinin karesi dört, birin karesi bir zaten. Hadi onu da yazalım. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Ben altı olarak yazacağım. beşin karesi yirmi beş, beş, altının karesi otuz altı, altı, yedinin karesi buradan ne olacak? kırk dokuz, dokuz, sekizin karesi altmış dört, o halde dört. Bir de dokuzun karesi seksen bir, bir. Biz ne istiyoruz? dördü. Elimizde iki seçenek var. bir, iki, bir de sekiz. Kimi tercih edeceğiz? Tabii ki sekizi. altı olması için ne lazım? altı getiren bir dört var, bir altı var. O halde biz altıyı tercih edeceğiz. dokuz getiren bir üç, bir de yedi var. Biz yediyi tercih edeceğiz. Çünkü en büyüğü arıyoruz. dokuz, sekiz, altı ve yedi. Bunun rakamları toplamı sorulmakta. dokuz bin sekiz yüz altmış yedinin toplayalım. dokuz, sekiz daha on yedi. altı, yedi daha on üç. on yedi ile on üçün toplamından da otuz gelir diyeceğiz ve bugünün de sorularını sizlerle paylaşmış olacağız. Faydası olmuştur inşallah diyelim. Ee, çok da sıkmadan bugün toparlamaya çalıştık yine bir yarım saatte. Bundan sonraki gün ne yapacağız? Hemen bakalım. Bundan sonraki gün şu kitapta tabii ki ödevlerinizi lütfen kontrol edin video açıklama kısmında. Şu kitaptan yapıyoruz biliyorsunuz. Ödevleri dört farklı kitaptan veriyoruz. Tekrar söyleyelim. Temel Matematik Soru Bankası'ndan veriyoruz. Atölyelerle Problemler Soru Bankası'ndan veriyoruz. Yeni Nesil Matematik Soru Bankası'ndan veriyoruz ve Geleceğin Fakültelisi D G S Matematik Soru Bankası'ndan veriyoruz. Bunların hepsi K P S S içinde uyumlu kaynaklar. K P S S ve ALES hazırlanan kardeşlerimiz de varsa lütfen onlar da e, almaktan çekinmesin. Çok rahat bir şekilde alıp bunları çözmelidirler diyelim. E, ne söyleyecektik başka? Ha, bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra e, şunu söyleyeyim. Sayısal mantık problemlerinden sonra Sınav tarzı sorular var. Sınav tarzı sorulardan üç farklı e, burada bölüm var aslında. Bunları hep en son çözmeyi daha mantıklı buluyorum. Sınav tarzı soruları atlayacağız ve yarın yüzde problemlerinden başlayacağız. Yüzde problemleriyle birlikte yine güzel bir macera bizleri bekliyor olacak. Planlamada yüzde problemleri de herhalde bir günde bitmeyecek sanırım. E, o da iki ya da üç gün sürecek yüzde problemleri de. E, onlarla ilgili de çalışmalarımızı inşallah yapacağız ve yirmi gün ciddi anlamda bize sağlam bir temel atacak şekilde bu yoğun programda e, problemlerin hakkından geleceğiz diyelim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar o zaman kendinize çok iyi bakın. Mevla gözünüze yaş, ayağınıza taş değdirmesin diyelim. Allah'a emanet olun.